Herkes burada mı? Şimdi geldiniz. Bu gençleştirme değil. Olgun ağaç değil, yaşlı ağaç değil. Biz burada şekil vereceğiz. Daha hiç budama yapılmamış. Yani ben şöyle hatta dibe doğru ineyim. Arkamdan daha rahat görebilirsiniz. Şimdi burası hiçbir şey yapılmamış. Öncelikle ağaca bakıyorsunuz. Bir defa fidan tırtılı zararı var mı? Var. Şuralarda fidan tırtılı var. Bu fidan tırtılının dokunduğu yer neresi? Şurası. Mesela şimdi şu dal bundan sonra hiç büyümeyecek ya. Büyüme yerinden gitmiş. Bunu aldım bıraktım. Şimdi ama bunu kesmek şu an benim işime gerekir mi? Değil. Ben yanlış bir işlem yapmadım. Sadece işimi hızlandırmadım. Yavaş yavaş gidiyorum ki tane tane göstere göstere. Başka hangisi sıkıntılı? Şu. Gördünüz mü? Bakın şurada sıkıntı var. Bunu da şuradan aldım. Bakın bütün o size söylediğim sonsuza kadar büyümesini istediğimiz dallar yok. Fidan tırtılı bunu yemiş. Bunun tekrar önümüzdeki sene bu bahçede zararı olacak. Şurada hereye yanlış taraftan yapılmış ve bağlama doğru yapılamadığı için burada zedelenme var. Burada bir zedelenme var. Bu içerisi iç içe geçmiş. Geldiğinizde gördüğünüzde göreceğiniz ilk dikkatinizi çekeceğin şeylerden bir tanesi o. Bir de aşağıdan bakın alt dallar, ne demiştim ben? Diktikten bir sene sonra alt dallardan almanız lazım. Alınmamış. Şimdi önce o kısmını tamamlayalım.
Hocam o alınmadıysa da mesela 3 yaşında bile alınır mı?
Alacağız artık. Çare yok. Çünkü evet. Şimdi ağacın baktığınızda hala içeride karışıklık var mı? Karanlık safha var mı? Var değil mi? Şu ortada. Bakın bu ortanın şurada zaten bir tane de yumurta bırakmış kelebek. Şimdi burayı alacağız. Bu makas uymadı. Ne? Ben buradan da giremiyorum. Şimdi içerisi çok sık. Ne yapmam gerekiyor? Benim kendime çalışma sahası açmam lazım. Çalışma sahası açmak için öbür tarafından girip orada iki dal kestikten sonra şu dalı almam lazım. Bakın şurada tuttuğum bir dal var. Bu dalı çıkarmam lazım. Böyle şimdi geldiniz, kestikten sonra ağacın etrafında yeniden dönüyorsunuz. Karanlık safha var mı? Bizim hedefimiz neresi? Ve bakın şurada iki tane kuru dallar var. Gördünüz mü? Şurada var. Bunları da ne yapıyoruz? Alıyoruz. Hızlı bir şekilde.
Bunları da çıkardık. Hala var mı?
Şu En uzun olan mesela Evet.
Çıkarmamız gereken. Şu mu? Şimdi bakın. Şimdi o alttan böyle geliyor. O zaman şimdi ben burada zaten çok kestim. Bu çok. Ben onu alırsam hata yapmış olur muyum, olmaz mıyım?
30'u geçiyorsun.
%30'u geçiyorum. 35'i geçiyorum. Bu benim için büyük bir risk.
Seneye bırakacağız.
Evet. Bu açıldı. Bunun geçmişte vermem gerekiyordu şeklini verememişim. Bu bu şekilde devam edecek. İçeride başka var mı? Yaralı bereli kuru.
Hocam ben mesela şunu da almak istiyorum.
Bak, almamız gereken bunlar alınacak. Bakın, ona girdiğiniz zaman artık işin içinden çıkamazsınız.
Ağaç biter.
Anlatabildim mi? Ağacın ya tabii şu mesela şunlar kuru. Bunu alacaksınız. Şurada bir tane daha kuru var. Bunu da alacaksınız. Şimdi böyle bırakmak önümüzdeki sene şu daldan başlayarak, en alttaki daldan başlayarak yukarıya doğru çıkarıp ağacı burada taçlandırmak. Bu şekilde tam gelecek sene bu ağacı şöyle görmek isteyeceksiniz. 45 santim ya. Bu şekilde görmek isteyeceksiniz. Bir tık daha büyümesini sağlayacaksınız. O zaman kademe kademe. Zaten gecikmişiz.
Ama hocam şu alt almamız lazım şu dalı.
Abi almamız gerekiyor. Aldım ben zaten. Aldım.
Peki ama
Çok aldım. Çok aldığım için bu sene hava kurak. Ağaç birden sürgüne yatarsa bu ağaç kurak havada kendini kurutur. O yüzden yani gününde, sezonunda biz zaten şu an eksi 65 ile gidiyoruz. Eksi 65 susuzlukla giderken bir de yaz suyu eksik gelirse bu ağaç kendini kurutur. Bu yüzden sürgüne teşvik etmeden sadece dokunduk. Rahatsızlık yok. Yoksa ben senin dediğin gibi ben bu dalı alırım.
Evet.
Bu dalı alırım. İçinden iki tane daha dal alırım.
O zaman yapılmaması gerekeni görmüş oluruz.
Evet. Yani bunu şey yaparım. Tek bir ağaçta yanlışı gösterme adına da yaparım ama yazık günah olur ağaca. Anlatabildim mi?
Geçen sene budaması yapılmış olsaydı
Bakın 3 tane dal kestik ve çıktık.
Şu an kuraklık gibi bir derdimiz olmasa onları alacak mıydın?
3 dal. Kuraklık alırdım. Kuraklık derdim olmasaydı özellikle şunu alırdım. Şu tabanı alırdım. Bu dal sırıtıyor ve bakın bu dal böyle giderken rüzgar açısına göre yapılmadığı için şu da çıkmış. Bahçe yola göre hizalı. Rüzgara göre hizalı değil. Normalde hizanız burası.
Rüzgarın hizası bu. Bahçe yönünüzün olması gereken bu iken bahçe böyle yapılmış. Niye? Yol ve arazinin dikdörtgen yapısı nedeniyle. Öyle yapsalardı işçilik anlamında burada çok zorlanacaklardı bu şekilde yapsalardı. Yani herkesin kendine göre bir yapısı var. Buna göre düzenlendi. Ben bunu bıraktığımda muhtemelen arkadan gelen ekip de ya bu dal bırakılır mı deyip zaten alacak.
Peki sadece ucundan alsak onun öyle.
Abi buradan ucundan almak tehlikeli. Yani şöyle bir kesim metodumuz yok. Şöyle bir kesim metodumuz yok.
Tamam.
Şu dalı burasından kesemezsiniz. Bu dalı burasından keseceksiniz. Yani indirmeniz gerekiyor. Mesela şu dalı sevmediniz ya. Böyle kesmek diye bir şeyimiz yok. Bu dal şurasından kesilecek. Tam dibinden. Ve bakın mümkün mertebe dibinden dediğim yer bu. Tırnaklı kesim.
Peki eğim yok hocam.
Ne?
Hocam peki rüzgar yönünü hesap edecek misiniz?
Eğim yok artık. Eğime bakma.
Çünkü burada çok şiddetli rüzgar var. Mesela buraya yatırdığınız dal illaki ortaya basma ihtimali var.
Evet. Ya böyle yön, evet.
Buradan geliyor.
Arazi sahibi biz değiliz. Normalde olması gereken yön böyleyken onlar o yönü yanlış yapmışlar. O yüzden de bunda yapacak bir şey yok. Terbiye metodunu ileriki yıllarda çevirmeleri gerekecek. Onların terbiyesiyle bizim rüzgar yönü terbiyesi aynı olmayacak. O yüzden biz sadece bu ağaçta, bu ağaç özelinde konuşuyoruz.
Peki
Yani yer ve konumla ilgili konuşmuyoruz.
Peki rüzgar yönüne göre terbiye etmek isteseydik bu ağacı ne yapacağız?
Ben bu ağacı böylemesine yapacaktım. Böyle açmayacaktım.
Yoğunluk bu tarafta.
Bu tarafta. Şimdi onlar böyle açmaya çalışacaklar.
Evet. Yani şu yan dallar
Böyle açmaya çalıştığında rüzgar yediği için bu tarafa dal gitmeyecek. Ağaç hep bu tarafa yönelecek.
Bakalım.
Bu gemlik türü müdür?
Kaç yaşında?
Kaç yaşında?
3.
3 yaş.
3 yaşında gemlik.
3 yaş gemliği. Bunda sorusu olan var mı?
Şu herek nasıl zarar vermiş bağlanmadan onu merak ediyorum hocam.
Evet, bakabilirsiniz here zararına. Onur tamam, onu kapatabiliriz.